Kaza ve kaderin ondan geldiğini bil ve ona razı ol. Sakın kaderle pençeleşme. Sakın kaza ile pençeleşme. Kaza ve kaderle pençeleşenler hep mağlup olurlar. Bunu unutma hiçbir zaman. Bakın hiçbir zaman bunu unutma. Sakın fıtratınla pençeleşme. Sakın ha. Sakın başına gelen bir şeyle pençeleşme. Sen böyle ondan şikayetçi olma, ondan şekvacı olma. Allah muhafaza eylesin. Ve sana gelenlere sabretmezsen eğer, yani Allah muhafaza eylesin, hadis-i kutsi'de başka Rab arasın der. E başka Rab bulamayacağına göre küfre düşersin. Allah muhafaza eylesin. O yüzden kaderiyle pençeleşenler, kaderiyle pençeleşmek ne demek? Keşke kadın olsaydım. Keşke erkek olsaydım. Keşke boyum uzun olsaydı. Keşke boyum kısa olsaydı. Keşke cüce olsaydım. Keşke iki metre olsaydım. Keşke şunu olmasaydım. Ya bunlar senin elinde değil. Kaderle pençeleşme. Keşke benim annem babam bunlar olmasaydı. Ya pençeleşme. Anneni babanın senin kaderin. Senin kaderin. Keşke benim babam böyle olmasaydı. Ya senin kaderin. Sen bununla pençeleşme. Bakın gün içerisinde insanların küfre düştüğü yerler bunlar. Gün içinde küfre düşüyor. Benim keşke benim boyum uzun olsaydı. Ya pençeleşme kaderinle. Boyunu senin tespit eden Allah. Sen istediğin kadar selvi misin sulak arazide büyüyüp boy atacaksın? Keşke benim şuram şöyle olsaydı. Ya senin elinde mi? Benim gözlerim mavi olsaydı. Ya senin elinde mi? Senin elinde değil. Bunlar ne? Bunlar kaderle pençeleşmek. Seni doğurmaz olaydım. Kaderle pençeleşiyor, küfre düşüyor. Bakın küfre düşüyor.